İnsanlar neden birbirine selam vermekte çekiniyor?
Yakışıklım bu, ne güzellik böyle, bu ne böyle bir yakışıklılık maşallah. Çok şaşırtıcı güzelliğin, çok çok yakışıklısın maşallah. Allah seni bu güzelliğinle böyle sağlık sıhhat içinde yaşatsın. Hiç gençliğine halel gelmesin inşallah. Güzelliğine de halel gelmesin. Böyle uzun ömürle seni yaşatsın. Cennette de Allah kardeş etsin inşallah. Güzel yüzüm insanlar işte deccaliyetin saldırısı olduğu için şu an dünyaya daha da saldıracak zaten. Önümüzdeki yıl daha da azgınlaşacak. İnsana birbirinin Allah'a inanıp inanmadığını bilemiyorlar. Çünkü selam demek Allah'a inanıyorum, sen de inanıyorsun anlamına geliyor. Şimdi Allah'a inanmayan birine selam dediğinde adam rahatsız olur. Yani selam dersen merhaba falan diyor yahut hiç cevap vermez. Çünkü onun Müslüman olduğunu iddia ediyorsun sen selam dediğinde. Adamı o kızdırıcı bir laf olarak geliyor o zaman. Yani ben Müslüman olmadığım halde, inanmadığım halde bana niye selam diyorsun gibi düşünüyor. Zaten vicdanı da kara olduğu için, zaten sevgisiz olduğu için, ağrına gittiği için ters bir cevap veya suskunlukla geçiştirebilir. Ama müminler tabii yüzünden anlaşılır. Temiz insanın yüzünden anlaşılabilir. Böyle güler yüzlü, insancıl, dürüst görünümlü insanlara selam vermekte fayda var. Onlar da selamı alırlar. Ama böyle abuz çehreli, saldırgan, psikopat görünümlü, böyle zalim görüntüsü yüzüne çökmüş, nuru gitmiş kişilere bence selam verilmese daha iyi olur. Çünkü büyük bir ihtimalle ters bir durum oluşacaktır.